Bak Kehf suresinde bak Musa aleyhisselam Hızır aleyhisselamla yolculuk kısasına bak Kur'an-ı Kerim'de. O Musa aleyhisselam dedi ki ben sana arkadaş olmak istiyorum. Allah'ın sana öğrettiği ilimden almak istiyorum dedi senden. Hızır aleyhisselam neticede kabul etti ama dedi ki bana bir şey sormayacaksın dedi yani. Ben sana anlatmayacak kadar garip olaylar yapacağım dedi. Bana soru sorma. Kabul etti Musa aleyhisselam. Ve bunlar bir deniz yolculuğu yaptılar. Durup dururken Hızır aleyhisselam aldı, gemiyi deldi. Musa aleyhisselam dedi ki sen ne yapıyorsun? Halbuki bu gemiyi bizi düşük bir ücretle aldılar dedi. Yani sen kötü bir iş yaptın dedi. O Hızır döndü ona dedi ki ben sana demedim mi? Bana soru sormayacaksın. Aa dedi ben unuttum. Unuttum dedi. Onu affet yani o şekilde. Biraz sonra bunlar gemiden inince sokakta oynayan çocuklar gördüler. Hızır aleyhisselam onlardan birini aldı. Bir rivayette taşla kafasını yazdı. Yani öldürdü onu. Musa aleyhisselam bu sefer daha şiddetlendi yani. Dedi ki sen ne yaptın? Sen çok çirkin bir iş yaptın dedi yani. Suçsuz sebepsiz. Ekatelte nefsen zekiyeten bi gayri nefs dedi. Sen bir çocuğu durup dururken mi öldürdün dedi yani. Vallahi sen çok kötü bir iş yaptın dedi. Hızır bir daha dedi ben sana dememiş miydim bana soru sorma. Ve bunlar bir köye girdiler Allah diyor. Köy halkı bunları misafir etmek istemedi. Yani misafirperver bir köy değildi. Hadiste diyor ki Efendimiz o köy halkı misafirleri sevmiyordu yani. Gelen insanları ağırlamıyordu. Çirkin bir sıfat yani bu onlarda. Ve köy halkı bunlara yiyecek içecek vermedi. Bunlar bir yere oturdular. Düşün bir yere oturdular. Hızır Aleyhisselam baktı ki karşıda bir tane duvar var. Duvar da yıkılmak üzere. Kalktı, kollarını sıvadı. O duvarı eski haline getirdi. Tamir etti yani. Musa Aleyhisselam şaşırdı, dedi ki bunlar bizi misafir etmek istemedi dedi. Sen kalktın duvarlarını öldürdün dedi yani. Ondan sonra Hızır dedi ki haza firaku beyni ve beynek dedi yani. Bu benimle senin aramızın ayrılma vakti oldu dedi yani. Artık dedi ki bitti. Üç haklı üç hakkını kaybettin dedi. Şimdi sabredemediğin şeylerin iç yüzünü ben sana anlatacağım dedi. Bak subhanallah. Şimdi bir bak. Allah bizim bilmediğimiz perde arkasında neler yaratmış bizim için. Biz bilmiyoruz ama. Kur'an-ı Kerim'in özü olan bir ayet vardır yani. Özü olan ayetlerden bir ayet ya da. Allah diyor ki vallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. Allah bilir siz bilmezsiniz. Biz sadece bakıyoruz yani. Görüyoruz, sınırlı görüyoruz. Ama görmediğimizin arkasında Allahu Teala'nın Celle Celaluhu kudreti devreye giriyor. Sonra Hızır dedi ki ben o gemiyi deldim dedi. Çünkü o geminin sahibi dedi ki salih insanlar dedi. O ileride de zalim bir kral vardı dedi. Ben bu gemiyi kusurlu hale getirdim. Çünkü o zalim kral dedi sağlam gemileri gasp ediyor dedi. Haksız yere alıyor dedi. Ben bu gemiyi kusurlu hale getirdim ki selametle geçsinler. Subhanallah ne kadar fayda oldu değil mi? Halbuki görünüşte aman Allah'ım gemi delindi. Ama biraz sonra geminin tamamı gidecekti değil mi? Bugün kendimize bakalım. Bizim bahçemiz yandı. Bilmiyoruz arkasında. Belki bizim evimiz yanacaktı. Bizim kolumuz kırıldı. Kolumuz kırılmasa belki gidecekti. Bu kollarımızla bankadan faiz alacaktık. Mesela buralarda benim bir tanıdık biri vardı. Bir kamyon kazası yaptı. Kolu paramparça olmuştu yani. Gittim ziyaretine.
Dedi ki hocam iyi ki oldu dedi yani bu benim kolum. Ben dedi ki bankayla anlaşmıştım. Gidecektim sabahında faiz çekecektim dedi. Ama Allah bana bu musibeti verdi de artık çekmeyeceğim faiz. E bak şimdi bunun için iyi mi oldu kötü mü oldu? İyi oldu. Belki faiz alacaktı, ebedi cehenneme gidecekti. Kim bilir daha arkasında neler olacaktı onun için, anladın mı? Onun için biz bazı şeyleri gördüğümüz zaman rahatlamamız lazım yani. Ben bilmiyorum, ben Rabbim bu olayın arkasında benim için ne takdir etmiştir? Bilmiyorum. Evim yanabilir. Arkasında daha büyük olay olabilir yani. Allahu Teala bu bir trafik kazası yapıyorsun. Şükredeceğiz halimize. Belki arkasında çok daha büyük olay da olacaktı. Bilmiyoruz. Bu kısa bizim için büyük bir ibrettir. Ve sonra dedi ki ben o çocuğu da öldürdüm. Allahu Teala'nın emri üzere dedi yani kendisine değil. O çocuk dedi ki ileride anne babasını yoldan çıkaracaktı. Yani kafir yapacaktı anne babasını. Allah Celle Celaluhu onlara hayırlı bir evlat daha verecektir dedi yani. Allah Celle Celaluhu onlara murad etti ki onlara daha hayırlı bir evlat versin. Demek ki bazen evlat sebebiyle bile insan dinden çıkabilir. Halbuki çocuk belki 8-10 yaşına kadar nazlı nazlı büyütüler. Ama ileride bu çocuk onları eşkıya yapacaktı, yoldan çıkaracaktı. Bugün bir bak çevremizde böyle birçok evlat yok mudur anne babalarını bezdiren, hayattan bıktıran çocuklar değil mi? Ama bir yerde de şunu unutmayalım. Allah bir evladımızı aldıysa demek ki ikinci evladı isteyelim Allah'tan. İkinci evlat, üçüncü evladı isteyelim. Bu kısada geçtiği gibi Allah o evladı aldığı zaman yerlerine başka bir evlat verecekti. Demek ki o aile sebepleri kullanacak. Allah onlara ondan daha hayırlı bir evlat verecektir. Allahu Ekber. Demek ki evladın bazen ölmesi bile bizim için bir imtihan sebebidir. Sabredeceğiz burada da. Benim Rabbim bilmiyorum. Bu evladı benden aldı. Belki onu fitnelere bulaştırmadı. Belki onun sebebiyle beni fitnelere bulaştıracaktı. Anladın mı? Şimdi bu kısada bu evlat konusunda kendine bunu örnek almamız lazım. Ve üçüncüsü, o dedi ki ben duvarı eski haline getirdim. Duvarın altında dedi iki tane yetim çocuğa ait hazine vardı dedi. Babalar salihti, ölmüştü. Bu çocukların babası salih bir insandı. O altınları Allah Celle Celle diledi ki büyüdüğü zaman bu çocuklara ulaştırılsın. Çünkü duvar yıkılsaydı, o duvar yıkılmak üzereydi ya başta, tamir etti. Eğer duvar yıkılsaydı altınlar ortaya çıkacaktı hazine. İnsanlar alıp gidecekti o hazineyi. Ve dedi ki ben bunu eski haline, düzgün haline getirdim ki bu çocuklar büyüdükleri zaman hazinelerini, altınlarını alsınlar dedi. Allahu Ekber. Bu da buradan anladık. Demek ki ben salih bir insan olursam, Müslüman bir insan olursam Allah benim evladımı da koruyacak. Allah benim gemimi de koruyacak. O gemiyi de korudu. Benim malımı da koruyacak. Geçen sene burada bir fırtına olmuştu biliyorsun. Geçen sene değil mi? Ya da 2 sene önce miydi? Çok şiddetli bir sel, fırtına oldu. Ben bir Müslüman davetçi bir kardeşimin arabasını gördüm. İki tane kocaman ağacın altındaydı. Ağacın ikisi yıkılmış. Biri sağlı, biri solu böyle. Yani o dersin ki imkansız böyle bir şey. Ağaçlar gelmiş tam o arabanın gölgesinde durmuşlar yani. O davetçi bir kardeş. Allah'ın dinini anlatıyor insanlara, fedakarlık yapıyor. Allah onun malını koruyor Celle Celaluhu. Demek ki sen salih olursan Allah senin malını da koruyacaktır. Subhanallah. Acayip yani. Bak gemiyi korudu Allah senin malını koruyacaktır. Eğer sen salihlerden olursan Allah senin neslini de koruyacaktır. Bozuk bir çocuk vardı, Allah onu aldı. Hayırlı bir nesil verecekti senin için.
Eğer sen salihlerden olursan, muttaki, muvahhid, Müslüman, Allah'a şirk koşmayan, tevhid ehli bir Müslüman olursan Allah Subhanahu ve Teala senin evlatlarını da koruyacak, neslini koruyacaktır, malını koruyacaktır. O iki tane yetim çocuğu da korudu. Allah onların malını da korudu. Yani bir rivayette deniliyor ki bir insan Müslümanca bir hayat yaşarsa onun bereketi 7 nesline kadar gidiyor. 7 nesline kadar gidiyor. İnşallah biz bu Kehf suresindeki bu ayetleri okuduğumuz zaman böyle anlamakta büyük bir fayda olur. Bu da bizim bilmediğimiz işlerin demek ki arka tarafıdır. Ama Rabbimiz bildirmesiyle şu an biz bildik bunu değil mi elhamdülillah? Biz bildirmeseydi ben nereden bilecektim bu olayların arka perdesini değil mi? Ve Peygamber Efendimiz bu kısayı anlattı sahabelerine. Dedi ki Allah Musa'ya rahmet etsin dedi. Keşke biraz daha sabretseydi. Kim bilir Allah bize neler öğretecekti bu kısada. Bak üç şey öğrendik değil mi şu anda? Ama ne kadar büyük şeyler değil mi? Çok büyük şeyler öğrendik. Peygamberim diyor ki Allah Musa rahmet etsin. Biraz daha sabretseydi Allah bize daha neler öğretecekti dedi yani. Demek ki bazen de sabretmek lazım. Rıdvan abi sabretmek lazım.